Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mamzana tarifimi paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Başlayayım. 2 adet közlenmiş patlıcanım var. 2 adet de közlenmiş biberim var. Ben acı biber kullandım. Şöyle minik minik doğruyorum onları. Biberlerim de aynı şekilde. 2 adet domatesim var. Bir tutam maydanozum var arkadaşlar.
Taze sarımsak kullanıyorum ben. Minik minik doğradım, ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar üzüm sirkesi. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullandım. Arzu ettiğimiz kadar tuz. Arzu ederseniz dövülmüş ceviz de kullanabilirsiniz. Biz böyle sade olarak tercih ediyoruz. Tavuk ve et yemeklerinin yanında çok güzel yakışan bir meze. Umarım beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.